Arkadaşlar.
Hop.
Hop yürü bakalım, biz nereye gidiyoruz şimdi Ege? Evet, biz arabayla
Parka. Bak.
parka geldik. Ege yeşil kamyonunu da getirmiş. Hani bakayım yeşil kamyonunu. Hiç gösterdik mi biz arkadaşlarına yeşil kamyonunu? E-Bebek'ten Ege'nin yeşil kamyonu.
Tam son
Hı.
Şaka.
<laughs> Aa, burada park varmış anneannemizin köyünde. Biz parklara bakmaya. Aa, burada kazlar var. Kaz sesleri duyuyorum.
Aa, bir de kamyon.
Evet.
Bir de kamyon tasatı sadece.
Ay, bakar mısınız? Çok doğal bir ortamda yeşillikler içinde bir çocuk parkı var burada. Ay, kaydırak da var.
Aa, sadece bombalar.
Salıncaklar da var. Ha. Aa, yılan kaydırak kopmuş. Tüh. Çok üzüldük. Parçası burada yerde, tamir etmemişler. Tamir etmelerini söyleyelim muhtara, köyün muhtarına söyleyelim mi Ege?
Diyelim.
Söyleyelim köyün muhtarına.
Oy, dikkat et.
Tamir etsinler. Ay, çok doğal ortam. Diken var. Şuraya bak. Bu dikenin üzerine basarsanız yandınız. Diken ne yapar?
O nereye?
Ne yapar diken?
Hayır, hadi dur.
Batar, çok fena. Şuraya bakın. Şu dikenin bakar mısınız?
Elle bakın.
Ne kadar gürbüz gürbüz dikenler var.
Anne elle bakın. Bir deneyelim senden.
O <laughs> çok akıllısın sen.
Benim elim dolu ya.
Ege bana diyor ki benim ellerim dolu.
Hadi hadi oynayın hadi.
Anne sen bir eller misin diyor.
Anne hadi hadi hadi.
<laughs> Evet, elliyorum. Aa, çok acıdı elim.
<laughs>
<laughs> Çok acıdı. <laughs> Evet, burada spor parkı da yapmışlar, çok güzel.
Anne oturabilir miyim?
Çocuk parkı da var. Spor parkı.
Oturabilir miyim?
Ay, yeşillikler içinde kalmış şu yuvarlak.
Niye?
Evet, çok da güzel kum var yerde.
Anne otur.
Otur gitsin anneciğim. Doğal ortam. Ne korona var ne bir şey burada. Otur. Oh. Ah, Ege, küreklerimizi unutmuşuz yalnız ama. Yarın gelirken küreklerimizi de getirelim. Tamam mı?
Hı hı.
Ben biraz parkı çekeyim. Aa, burada bir tane ne var? Ege buraya gel, gel, gel. Sen de gel, sonra oturursun. Salıncaklar var burada iki tane. Biri mavi yeşil, biri kırmızı mavili. <laughs> Bu ne, bu ne? Bu ne?
Horoz.
Ay, bu bir horoz. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Ege'ye bak. Oo, anneannemizin köyünde park varmış. Bizim hiç haberimiz olmadı. Yeni öğrendik.
İçeride.
Ay, yeni öğrendik. Hava da çok güzel. Oh, serin serin. Oh, sonbahar. Çok güzel vallahi. Burası okul. İlkokulumuz benim ilkokulum burası. Ege'nin annesinin ilkokulu burası.
Ay,
<laughs> Çok güzel ya, kumlar var böyle, ortam harika. Burada köyün eğlenceleri yapılıyormuş aynı zamanda Ege. Köyde düğünler burada oluyormuş.
Niye?
Evet, buraya bak, alan ne kadar geniş görüyor musun?
Ne burada mı?
Düğünler burada oluyormuş.
Niye?
Herkes evinin önünde yapmıyormuş, evi kirlenmesin diye burada yapıyorlarmış. Çok güzel. Muhtarlar para ödüyorlardır tabii ki onun karşılığında. Hadi kay bakalım görelim. Kaydırak. Çok güzel ama sarı kaydırak, yılan kaydırak, S kaydırak kopmuş. O çok üzücü. Ege o kaydırağı daha çok seviyor. Oley! <laughs> Yere oturdu Ege. Yer ıslak. Sabah biraz yağmur yağdı azıcık. Islanmış biraz yerler. Bak şuraya su ıslaklık birikmiş, gördün mü annem? Su akmış kaydıraktan.
Bu.
Evet bak. Ay, çok güzel. Harika, bulutlu, güneş yok. Bugün hava burada. Ege kamyonunu getirmişti yanında gelirken, bir de başka bir araba.
Tamam ne pis.
Of, toz olmuş. Olsun, yıkarız eve gidince. Hiç önemli değil. Otur hadi, oturup kumda oynayabilirsin. Kum çok temiz çünkü. Mis gibi, hiç ne bir çöp var ne bir şey. Çok güzel, tertemiz.
Ha, burada bir tane var.
Evet, bak bak bak, çöp yok derken bulduk. Su kapakları. Atalım hemen onları, toplayalım biz. Onları çöpe atalım.
Hayır, hayır, bizi eve götürelim.
Evde çöpe atarız. Burada çöp görmüyorum çünkü. Buraya bir tane de çöp koymaları lazım. Eksiklik var parkta. Dileklerimizi söyleyelim muhtarlığa. İletelim. Çok güzel otlar var içeride. Yemyeşil otlar var. Pek çocuk oynamıyor galiba burada. O yüzden otlar ezilmemiş. Çok güzel. <laughs> Ege kamyonunu da bindirdi o horoza. Evet, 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 evet. Oh, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ya. <laughs> Çünkü
Şimdi sıra onda.
kamyon yere düştü. Şimdi sıra kamyonda mı? Ama o durmaz ki tek başına. Kayar orada, duramaz ki o. Düştü işte, gördün mü? Onu ancak bağlarsak durur.
O zaman bağla.
Nasıl bağlayayım? Yanımda ip yok. İp getirmedik ki anne. Öyle. <laughs> İleri geri tekerlekleriyle oynuyordu. Horoza bak, horoza. Horoz mu tavuk mu bilemiyorum. Civciv mi ördek mi? Çok güzel. Turuncu renkli. Çok eğlenceli ama o.
<laughs> Bakın.
<laughs> Sana böyle yapıyor. Evet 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 diyor Ege. Sana evet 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 evet. <laughs> Evet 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 evet. <laughs> Evet. Evet, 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 evet. <laughs> Ay çok güzel. Hop, atladık üstüne. Evet, evet. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Evet, böyle doğal bir ortamda çok güzel bir park.
Aa, kamyon sepeti.
Yeşillikler içerisinde. Aa, çok güzel.
Hop.
Yeni keşfettik ya biz bunu daha. Tüh. Ege. Geldiğimizden beri parkı keşfedememişiz. Ama işimiz vardı çok canım. Parka gelmeye vakit bulamadık.
Anne.
Ege'nin dayısı ameliyat oldu değil mi Ege? Ondan gelemedik. Ama şimdi iyileşti.
Köpekler kamyonu.
Ay!
Kamyon fitleri düşmüş. Bak orada fitler var.
Ay! Pislik mi var orada? Onları temizleyelim. Yarın gelirken çöp poşeti getirelim bir tane Ege'cim. Onları elimize eldiven getirelim. Toplayalım hepsini, tamam mı?
Evet.
Tertemiz yapalım parkı yarın.
Evet tamam.
Tamam.
Tam bir de çapa getirelim. Çapa.
Bir tane de şu dikenleri kesmek için bir şey getirmemiz lazım.
Bir de bunları ne yapayım?
Şapa yok. Bunlara gerek yok. Bunlar diken değil. Bunlar yumuşacık çünkü. Oh! Yumuşacık bunlar. Hiç diken değil onlar. Ayaklarına batmaz. Çok güzel onlar.
Ben de elleyeyim mi?
Gel elle anneciğim. Elle.
Aa, bu bizim bahçede silah.
Yani biz anneannenin bahçesinde de mi var? Isırmaz onlar. Hiç acıtmaz. Elleyebilirsin. Kolunu şöyle şöyle yap elini. Böyle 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 üstüne. Böyle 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 yap.
Ne?
Elle anneciğim. Evet evet. Ay sev böyle çiçekleri, hiç acıtmıyor onlar. Onlar güzel çiçek. Gördün mü? Yumuşacık. Pamuk gibi.
<laughs> Bakın kamyon ağırlık yapar mı?
Yapar tabii azıcık da olsa. Ama yetmedi ağırlığı.
Anne zaten bir de onu koy da yüksel.
Hı. Hı. Hop. <laughs> Ay ay bugün parka geldik. Hava bulutlu, çok güzel. Sıcak değil. Harika bir hava var. Ege parkta eğleniyor. Ben de Ege'ye video çekiyorum. Şurada kumlar var Ege. Kumlara oturup oynayabilirsin. Çok temiz kum. Harika, çok tertemiz. Allah tertemiz deniz kumu.
Bu deniz kumu mu?
Aa, evet anneciğim.
Anne, anne bu deniz kumu mu?
Hı. Evet anneciğim. Deniz kumu.
Aa, demir tonu getirmişler.
Evet.
Anne,
Çocuklar oynasın diye bak kumu da getirmişler. Çok güzel yapmışlar. Teşekkür ederiz onlara.
anne.
Evet. Hadi kay bakalım, kaydıraktan kay.
Bakın kamyonculuk oynuyorum.
O kamyon direksiyonu gibi. Kamyonun direksiyonu çevirir gibi Ege. Onu çeviriyor efendim.
Anne, benim harita, benim mezarın harita burada.
Hı. Hmm.
Şöyle şuraya.
Evet, hiç kullanılmamış bunlar. Tertemiz. 0 kilometre bu cihazlar. Kimse kullanmamış.
Spor parkında aletleri kimse kullanmamış.
Bir de park.
Evet, parktaki ama şurası kopmuş.
Evet anne, benim kolum içine kum girdi.
Onu olsun, girsin, boşver.
Hayır, şu anda dayanamaz.
Değil, temizleriz sonra.
Hayır, şimdi.
Neden? Yine girecek. Yine girecek. Çoraplarını çıkaralım istersen ayağından.
Çıkar.
Çıkaralım terliklerini, çıplak ayakla giy terliklerini. Olur mu?
Hayır, o zaman da kartlarımı kalayım.
<laughs> Ama ayağına bir şey batar.
Neden? Eda.
Ezan oluyor.
Hadi eve gidelim.
İkindi ezanı. Gidelim mi? Yeter mi bu kadar park?
Hayır.
Vallahi parkta kimse yok. Alan çok güzel. Yeşillik. Doğal yerden çıkmış doğal yeşillikler. Ben çok beğendim. Çok rahat, huzurlu bir yer.